Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu akşam Miraç Kandili. Öncelikle hepimizin Miraç Kandili mübarek olsun. E, bu kutlu gecede e, Yüce Allah hepimize e, ömrümüzün kalan kısmını sağlıklı, sıhhatli, afiyetli, başarılı, huzur dolu, mutluluklar, huzurlar, sevinçler içerisinde e, geçirmeyi bizlere nasip etsin. E, Miraç Kandili'nin önemli olan birkaç olaylar var. E, Miraç Kandili'nin İslam açısından önemi nedir? E, İslam'da kandil kutlamak e, var mıdır? Bunlar gündelik hayatta sürekli olarak e, tartışılan bir takım konular. E, benim bu videodaki e, söylemek istediklerimin en temel amacı İslam'da Miraç denilen olayının olması, e, İsra dediğimiz olayın zaten Kur'an-ı Kerim'in İsra suresi ilk ayetiyle sabit olması, bu gece beş vakit namazın farz kılınması, bu gece e, Kur'an-ı Kerim'deki Bakara suresinin ki en uzun suredir, onun son ayetleri olan Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun dediğimiz o bölümün e, indirilmesi gibi olaylar. E, bu videonun açıklama kısmına bir tane e, alanında uzman olan hadis ve kelam, yani inanç alanında, itikat alanında uzman olan e, Yalova Üniversitesi'nin çok kıymetli öğretmen, öğretim görevlilerinden bir tanesi olan Sayın Profesör Doktor Ebubekir Sifil Hoca'nın bir videosunun linkini koyacağım. Bunu baştan sona izlemenizi isterim. Çünkü bu videoda Miraç rivayetlerini, Miraç konusunu, inanç açısından Miraç bahsini çok güzel ve detaylı bir şekilde işlemekte kendisi. Aynı zamanda kafanıza takılan sorular var ise ben de elimden geldiği kadar e, sorularınıza cevap vermeye de çalışacağım. Yine bu mübarek gece hürmetine anneme de dua ederseniz çok sevinirim. E, kendisi çok hasta. İnşallah dualarınızla birlikte kendisi iyileşir. Dedikten sonra kandilimiz, gecemiz mübarek olsun. Bu gece hürmetine Allah günahlarımızı affeylesin, bizleri bağışlasın. Hayatımızı güzel eylesin, ahiretimizi güzel eylesin. Kendinize çok iyi bakın. Dua ile.